Konumuza devam ediyoruz. Evrensel küme ve tümleme işlemiyle. Evrensel küme daha önce de bahsettik. Kümelerin hepsini kapsayan en geniş küme. İşte A kümesini, B kümesini, C kümesini kapsayan şöyle büyük küme. Üçünün birleşimi A, B, C, E'nin içinde. A, E'nin içinde, B, E'nin içinde, yani C de kapsanıyor E tarafından. En geniş kümeye evrensel küme denir ve E ile gösterilir. Tümleme işlemi ise evrensel küme içerisinde A kümesini alacağım. A kümesinin kendisi dışındaki kalan kısmını A'nın tümleyeni diyeceğim. Tümleyen işlemi A üssü veya A üssü çizgiyle gösterilecek. A kümesinin tümleyeni diye adlandırılacak. Bir başka ifadeyle evrenselden A'yı atarsam A'nın tümleyeni evrensel A ile A'nın tümleyeninden oluşacak. Tümleme işlemi budur. İşte burada da güzel bir örnek verilmiş. E kümesi verilmiş. A ve B kümeleri verilmiş. A'nın dışı. Yani A'nın tümleyeni. A'yı kapatırım. Ne kaldı? A, C, E. İşte onu yazmış. B'nin dışı. B'nin dışı. B'nin dışı demek B'yi kapatırım. Ne kaldı? D, E. Ne kaldı? D, E. İşte burada. A birleşim B'nin dışı. A birleşim B şudur. Kapatırım. Ne kaldı dışarıda? E kaldı. İşte o da bu. A birleşim B De Morgan kuralından A üssü kesişim B üssü yazılır. Kesişimin dışı. Kesişimi kapatırım. Kapatırım kesişimi. Ne kaldı? A D C E. A D C E nerede var? Şurada var. O da gördüğümüz gibi kesişimin dışıdır. Evet, bu örnekle de devam ediyoruz şimdi. Evrensel kümemiz verilmiş. A kümesi verilmiş. B kümesi verilmiş. A'nın dışı. Ha, bir, iki, dördü atarsam bir, iki, dördü atarsam sıfır, üç, beş kalır. İşte A'nın dışı tümleyeni yani. B'nin dışı yani B'nin tümleyeni bir, iki, dört, beşti. bir, iki, dört, beşi atarsam ne kaldı evrenselde? sıfır, üç. Bu da B'nin tümleyeni. İşte şu çok önemli bir özellik. Eğer bir küme bir başka küme tarafından kapsanıyorsa bunun tümleyenleri de şöyle ters dönecek kapsamada. Tümleyenlerin de böyle olduğu görülür. Yani A'nın tümleyeni sıfır, üç, beş, B'nin tümleyeni sıfır, üç, sıfır, üç, beş. Burada daha büyük küme, sıfır, üç daha küçük küme şeklinde olacak. Gelelim şu basit örneklerle. A, B, C kümeleri verilmiş. Evrensel küme olduğu, E olduğu ve A, B, C bunun içinde olduğu söylenmiş. C kümesinin dışında on tane eleman var. C kümesinin dışında on tane eleman var. Onu yazdım. S C'yi bulalım. Ben şu ikisini toplarsam şurada bir tane A var. A'nın tümleyeni var. Şurada B var. Şurada B'nin tümleyeni var. Topla gel, burası altmış. altmış yapar. Şurası evrensel küme. Bu da aynı evrensel küme. Evrensel artı bir evrensel daha elemanları toplamı.
altmış ise evrensel otuz olur. otuz tane eleman var E kümesinde. O zaman ben şuradan S C artı S C üssü otuz yazabilirim. Evrensel küme yani. Şurası on tane ise C'nin kaç elemanı varmış? yirmi tane elemanı varmış diyeceğiz. Bir başka soru. Yine ben bu soruyu ilk önce şöyle bir A kümesi, B kümesi ve evrensel küme diye düşünsem. Şuna A, şuna B, şuna da evrensel küme desem. Ve ilk önce şuradaki A fark B'nin dört eleman olduğunu söylüyor. Onu buraya yazsam. Tamam. Şurası ise, şurası ise A birleşim B'nin dışı. A birleşim B'nin dışı üç. Yani burası da üç eleman. Kaç eleman var evrensel kümede? on iki eleman var. Bu on iki elemanın dördü burada, üçü burada, yedi var. Buraya beş kaldı. Yani şuraya beş kaldı. Görüldüğü gibi şu verileri, şu değerleri uygunca şu şablona yerleştirirsek soru çözülüyor. Sadece şu A üssü kesişim B üssünün A birleşim B'nin tümleyeni De Morgan kuralından olacağını bileceğiz. Şuradaki ifadenin o da üç elemanmış. Dışarıda üç eleman var. dördü burada, yedi eleman var. on iki eleman var evrenselde. Buraya B'ye kaç eleman kaldı B'ye? beş eleman kaldı. Bir başka soru. Her zaman, her zaman arkadaşlar A ile A'nın tümleyeni toparlandığında evrenseli verir. Evrensel. A kesişim B kesişim evrensel küçük küme olan A kesişim B'yi verir. Şöyle yapalım. Şurası A kesişim B'yi verir. Şu köşeli parantezin içi. Birleşim birleşim duruyor. A fark B duruyor. A fark B duruyor. Burası ise A ve B kümelerini ben şöyle yaparsam A kesişim B'yi al dedi. Aldım. A kesişim B'yi al dedi. Aldım. Sonra da A fark B'yi al dedi. A fark B'yi de aldım. Şu ikisini toparlarsam ne çıktı benim karşıma? A kaldı. Ne çıktı karşıma? A kaldı. A. Bu kadar basit.